Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlerle beraber yine kaze kasacağım. Ama bu sefer her modunda, her modda kasmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle şu Ray modu gelmiş, onda oynayacağım. Sonra Mina modunda oynayacağım. Sonra aynada giremem. Altın yağıyor da altın yağıyor da giyim, girmeyeceğim. Onun yerine normal nakavtta gireceğim. Tek hesaplaşma ve şuradaki bazı mapler. Hepsi denmez ama çoğuyla deneyeceğim. Şimdi hemen başlayalım. Kaze oynayacağım. Sadece kaze. Arkadaşlar umarım videoma umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hemen başlayalım.
Oshiroi on point.
Map'imiz arka bahçe. Neden mıknatıs seçtim bilmiyorum.
No need to apologize.
Sıfır puan mı? O zaman gel ben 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 of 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 puan kastım. Dur aksesuar basayım da ölmeyeyim. Hadi hadi Jesse, hadi gel. Hadi bana gelin. Dur Dag'ı çekeceğim. Dur. Dag beni bekle. İçine girdim adamı. Adamım.
I didn't expect such I must grace.
Ya kes şunu öyle artık. Aha. Yes ultisini boşa attı. Bizim ee, ya burada hiç puan kasmak çok zor.
My, rude company today.
Kaze ile çok zor. Hemen saldıracağım. Gel buraya Spike. Spike.
You're making this hard.
Ya çekemedim. Şu an aksesuarımı bekleteceğim. Oh, Dag da girdi. Yok yok yok.
I must grace.
Saldı, yanlışlıkla saldırdım ya. Deşecekler bizim. Of, Tik reis.
Fan out, everyone.
Aa, adamsın lan Tik. Oğlum çekerim. Vallahi gelirsen çekerim Spike.
I'm becoming.
Aksesuar basacağım. Affetmem. Adama bak ya, topa şey bastı. Ulti. Neyse gel gel gel. Gel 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 paşam.
I can taste your fear.
Ya boşa ulti attım. Neyse. Aa geri geldi ya. Lavuğa bak. Gel gel alırım ki.
Simply must go.
Alamadık. Alkış. Ya adamlar full benim kilimi çalıyor. Onlar saldırsın bizimkiler, sonra ben saldıracağım.
Graceful entrance.
Direkt aksesuar gel buraya. Gel buraya direkt mıknatıs artı vuruş. Gel buraya. Hadi hadi hadi. Hadi hadi.
Your fate is
Hadi. Ben aldım. Bir daha mı doğdu? Yo doğmadı. Hadi ben atacağım. Ben atarsam puan gelir.
I scarce perceive favor.
Yes! iki bin puan. Beleş.
Fan out, everyone.
Dırışık. İzleyin şimdi. Yine taktik. Of of of. Jesse'yi kestim. Şimdi Spike'a rushlamayacağım. Lan adam geri geldi. Görmedim. Adamsın Tik. Of Tik reis sendeyiz.
So much flame, so little time.
Direkt ulti basacağım.
Too slow, too weak, too guarded.
Hadi. Yes. Hayır hayır hayır. Hayır. Çektim. Yes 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 yes.
Your fear feeds my blade.
Bana gel bana gel bana gel. Bana gel. Bana gel aradan. Hadi hadi.
Gelin alın yiyorsa.
Another shadow fades.
Gelin alın.
You got me.
Hadi vurdum. Vuramadım. Neyse.
Well played.
En azından uzaklaştırdım. Maçı kazandıracağım şimdi. Tabi gol yemezsek. Yemedik. Benim sayemde. Yes. Kazandık. dört bin sekiz yüz seksen üç puan.
I will cherish this moment quietly.
İyidir. Oo, bonusa bak. Zafer bonusu.
So much chaos, so little calm.
Sıralamada dokuzdayım. Aa, adamlar yüz bin falan yapmış. Hemen bu Mina map'ine geçelim. Hadi hadi hadi. Ya dur dur dur. Dur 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 dur. Hadi bunu da açayım. Gider ayak. beş yazdı. Aa, olmaz. Bu ne? Max seviye roket. Oo, roket max ha. Çok iyi. bin mücevher mi çıktı orada? Evet doğru. Şimdi hemen buradan roketimizi seçiyoruz ve Mina map'inde bam. Mina map'i iyi de pek sarmıyor. Sarıyor aslında ya. Mina Mina Mina. Mina mı girsem? Mina'yı göstereyim mi size? Yok hatta. Konsept bozmaya gerek yok. Nerede benim kazem? İşte bu. Hadi kazanmam lazım. Hadi hadi hadi. Bu maç bizim olacak. Edgar. Oo, ho, ho, Poco. Şimdi Poco varsa işlerin rengi değişir.
Forgive me, I'm not used to violence.
Hocam. Hemen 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 hemen. Bulduğum adama vuracağım. Gelin buraya lan.
Now you've got my attention.
Of, çukkaladım. Hemen aksesuar.
I struggle, but my
Ya sen nasıl bir oyuncusun be Edgar. Edgar öldü değil mi orada? Patates olmuş. Hemen şuradan buraya geçtim. Nani? Nani? Ne oldu Nani? Hemen mod değiştireceğim. Can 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 can. Gel bana. Ha bana gel. Hadi gel Edgar. Hadi hadi. Edgar rushlayacağım mı? Rushlarsa bir şey yapamaz.
But uh, you got me.
Onu belirtmek isterim, yaptı.
Well,
Oo, bir elması bıraktı gitti. Adam ya.
fan out, everyone.
Bize fırsat veriyor. Gel. Ben buradan giderim ki. Hadi. Hadi gel bir şey yap. Hadi. Çomar.
This is so unbecoming.
Ne oldu? Böyle adam olacak, olacaksın işte. Lemur. Aksesuar. Aksesuar.
Anyone can get lucky.
Hadi aldım. Aldım. Gider ayak da öldüm.
I'll never forget that.
Güzel. Hadi ya, toksik karaktersin, bir şey yap.
Please, let us end this gently.
Elmas verirsek net gider oyun. Elmas vermemeliyiz. Nani seni bir kez almıştım. Yürü git. Bir daha alırım. Hayır.
Anyone can get lucky.
Hayır hayır hayır. Direkt aksesuar. Şu an her şey cana bağlı. Direkt aksesuar. Yumudum. Yumul. Ultim de olsa alırım.
Hayır lan, elmas verdik. Büyük enayilik yaptık. O Poco'yu bulmamız lazım.
Like beauty must be good.
Alçak Poco. Alçak Poco, öleceksin.
You're still a winner inside.
Hadi hadi. Hadi. Uzakçı mod. Hadi hadi.
Your makeup is flawless.
Oha, bütün elmaslar bendeymiş. Görmedim. dokuz elmasım var. Sakın ölme. Öldü ya. Adama ölme dedik. Gider ayak öldü. Şimdi şunu alıp aşağıya. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
You got me.
Haha.
Well played.
Yes. Aa, bende dokuz elmas varmış. Alamamış. Dur dur dur. Şuraya direkt rushla.
A worthy challenge.
Ortaya. Yes.
Nice.
Tamam tamam tamam. Hiç sorun yok. Ya nasıl ona on mu? O kadar elmas ortadan çıktı mı ya? Adamlar yeniyor bizim. Ya Poco'ya elmas kaptırmışız da ondan. Oğlum ölün lan.
Now you got my
Yumulun. Yumulun. Oğlum onlar mı yeniyor hala? Nasıl ya? Dur dur dur. Burada bir terslik var.
I don't want to store and delicate.
Bizim yememiz lazım. Aldım. Yes. Yes yes yes.
Just a scratch.
Hadi. Gel Poco.
Keep trying.
Yes. İşte bu oyun böyle oynanır ezikler. Kaç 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 kaç. Direkt burada önde bekleyeceğim. Önde bekleyeceğim. Yes. Yes yes yes. Botlar. Botlar. Bu oyun böyle oynanır. Bu oyun böyle oynanır işte.
I remain from the
Babalık yaptık. Maçı kazandık yine. Aa, yanlışlıkla açtım ya. O yazdı lan. Bir şey yazdı. D J French. D J French. Hemen geçiyoruz. Beleş kostüm. En sevdiğim. Hemen geçiyorum. Bakalım bakalım bakalım. Aynaya girmeyecektim. Fantastik uçuşlarda bir tek. Evet, üç yüz kupa oluyoruz Kaze ile. Hadi. Kaze'nin gücü adına. Uf, az önce ne güzel eli ben taşıdım ya. Adamlar Edgar geldi önümüze, ölmem diye öldü. Patates ettim orada onu. Patates ettim, patates.
My, such rude company today.
Direkt mod değiştireceğim. Dag mı var? Gerçekten mi? Ya hayır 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 hayır. <laughs> Hatalı hareket yaptım. Direkt modumu değiştirip şu yükü alacağım. Dag'a rahat vermeyeceğim. Dag atlayamaz. Modumu da değiştirdim. Gel yiyorsa. Ya Kit sen gelme ama. Sen değilsin. Al kaçıyorum. Yürü git. Gel ya gel. Aa, olmuyor ki böyle Liliciğim. Gel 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 gel. Ben de sana kaçarım. Şöyle ortaya ve kafamıza bir kit atlarsa şaşırmayacağım. Kaze çıktı. Ne alaka kral? Kral. Kral mod değiştir. Mod değiştir. Dur dur dur. Oğlum kit. Allah Allah. Sen benden ne istedin? Modumu direkt değiştireceğim bu arada. Kendimi rahat almam lazım. Gel atla. Hadi gel atla. Yetiş yetiş. Ne oldu? Yetişemedim mi? Beta.
Training is underrated.
Atla.
You got me.
Atladım.
Well played.
Ölmedi.
Gerçekten mi? Yani gerçekten mi? Tek hesaplaşmada Kaze iyi, bunu biliyoruz. Zaten sizler zaten Kaze kastığımda tek giriyorum. Bunu da cukkalayalım. Of gizemli. Sizin şansınıza. Hadi bir kostüm. yüz elli kredi mi? Satın şöhreti iki olacağım. Aslında savaş topunu girmeyeceğim. Savaş topunu girdim. Elmas kapmaca da oynadım yine haritasında. Knockout gireceğim. Hemen giriyorum. Hadi bakalım Kaze'nin gücü. Arkadaşlar shorts video atmamı istiyorsanız bu arada belirtebilirsiniz yorumlardan. Shorts video da atarım. Galiba atacağım. Atmayı düşünüyorum.
Please, let us end this gently.
Map, map açıkta mıydı gerçekten? Neyse en azından bot geldi.
Just a scratch, but keep trying.
Bot değilmiş. Bota benzeyen insanmış. Hadi hadi kim alır, ben alırım bence. Ondan dolayı hemen rushlayacağım. Ya sen nasıl bir Edgar'sın ya sen. Senin canını yiyeyim, gel gel gel. Bir de alabileceğini düşünüyorsan.
I am not enough.
Bir de alabileceğini düşünüyorsan yani. Ya Kaze'yi almak çok zor ya.
Grace guides my every move.
Kaze çok güçlü karakter. Hadi bakalım, hadi bakalım. Şuradan direkt atlasam ne yapabilirler ki? En fazla ne yapabilirler yani?
You will regret that. I expected warriors, not clowns.
Ben o Edgar'a atlayacağım. Edgar, Edgar. Edgar gel buraya. Edgar gel buraya. Edgar gel buraya. Oo, Gale Reis ya.
Anyone can look lovely.
Aha geldi. Geldi benimki.
Another soul fades into darkness.
Can.
I struggle, but my beauty must endure.
Oo. Canı basmasaydım bitmiştim. Ne oldu? Bot Edgar. Oğlum sen niye bizim adamı vuruyorsun lan? Gücün ona mı yetiyor?
Your story ends here.
İşte böyle ağlatırlar adamı. Ağla. Kudur Edgar kudur. Böyle adamı ağlatırlar.
Graceful entrance.
Yes. Hadi bakalım. Neredeyiz? Brawl Hockey'de miyiz? Sıcak bölgede miyiz? Brawl Hockey'i oynayacağım. Aa, sezonun bitmesine de dört gün kalmış. Yarın için video çekebilirim bununla alakalı. Ee, dıt dırırıt. Hemen girelim. Brawl Hockey'ini seçtik. Adamları şimdi ağlatacağım. Adamlar gününü görecek. Bak şimdi size taktik. Top bak şimdi kazeyseniz topu atlayıp şut vuracaksın kral.
Forgive me.
Ama benim gibi vurmayın lütfen. Lütfen belirtirim. Benim gibi dandik şut vurmayın.
You are own.
Aha öldüm. Hayır. Oh. <laughs> Adam adamın dandik pasından dolayı.
Forgive my intrusion.
Dur dur dur, mod değiştireceğim.
I mean no harm.
Dur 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 dur. Ben korkak değilim. Gel buraya. Oğlum üstüne zıplasam ne yapabilirsin ki?
Change is underway.
Üstüne bir kazı atlasa ne yapabilirsin ki en fazla?
I stand the key, literally.
Dur. Bunu da alırım. Bunu da alırım.
No worries, I recover quickly.
Alamadım. Ayağıma topun kim attı? Kit'in canı niye üç bin?
Fan out, everyone.
Aa, Kit'in canı üç bin olduğundan kaynaklı biz bu maçı yenileceğiz ve boşa bir ulti. Kit'e alkış. Kit'e gerçekten koca bir alkış. Oğlum şu an rushlayacağım lan.
Deceit.
Oğlum ya em sen de beni bir sal. Sen de beni bir sal.
Every defeat final.
Of. Of of of. İki kez üst üste ulti falan atıyorum. Bizim takım kendini yiyor.
Forgive me, I'm not used to violence.
Yemin ederim çok iyi oynadım Kaze'yi. Kaze'ye artık alıştım sizin sayenizde. O kadar çok seviyorsunuz ki. Aa, hadi hadi. Kaze ile oyunculuk. Mod değiştir. Bak gel gel gel. İzle şimdi. Adamları kıstırdık. Bana pas atmazsan ben de gol atamayacağıma göre.
Defeat me?
Ya bizim takım niye oynamıyor?
I am not.
Ben iki kişi ulti tutturuyorum. Bizim takım hala oynamıyor.
Yeah,
Aha. Gel gel. Aa, modumu değiştirmemişim. Gel Squeak gel ya. Gel, az önce ikinize yine ulti atacağım. Hadi. Oğlum sen niye benim üstümdesin? Ya öl geber git ya. Allah Allah. Bu maçı bu kit yüzünden yenilirsek.
Forgive my intrusion. I mean no harm.
Vallahi adama bak ya. Clash Royale gülücük atıyor. Hadi. Lan ben tutamadım.
Another soul fades into darkness.
Benim hatam. Benim hatam. Modumu değiştirip direkt rushlayacağım. Hadi. Ya of, ultiyi kimseye tutturamazsam ama yeniliriz biz bu maçı.
Darkness thrills me.
Ya of of. Bizim takım zaten yatıyor. Adam, adamın reis bomboş bekliyor orada ya.
Let us end this gently.
Hasbinallah. Şimdi bir dostluk savaşı kuralım botlarla. Size bir Mortis. Küçük çaplı Mortis. Evet, şimdi buradan arka bahçemizi seçiyoruz. Sonra geliyoruz. Üste çıkacağım. Çıkmayacağım. Çıkamıyorum çünkü. Vay damn. Gel gel gel. Gel gel, seninle bir V S atalım. Hadi gel. Hadi gel, videodayım hadi. Ee, hadi gel. Videodayım. Yes. Arkadaşlar neyse. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.